Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar. Hocamız maçı değerlendirecek. Değerlendirme sonrasında sorularınız varsa alabiliriz. Hocam buyurun.
İyi akşamlar. Bugün ikinci yarının ilk maçında 5 maçlık yenilgi almadan geçtiğimiz periyodu devam ettirmek istiyorduk. Ve tabii bir an önce de daha iyi bir takım olmak, daha iyi yerlere mücadele etmek amacımız. Oyuncularımızın bugünkü oyun disiplininden sadık kalmaları, oyun planını uygulama konusunda yeterlilikleri olmasa da bazen bunu disiplinli bir şekilde yapmaları, kendi özgüvenleri açısından önemli bir mesafeyi tamamlamış ve yeni mesafeler kat etmek için cesaret toplamış olduk. Bugünkü maçın özetinde ben sadece oyuncularımızın üstün oyun disiplini ve oyuna bağlılığını söyleyebilirim. Bu arada Sidney Sam'in de bugün doğum günüydü. Doğum gününde gol atması bizi ayrıca çok mutlu etti. Onun tekrar doğum gününü kutluyorum. Oynayacağımız bütün maçlarda takımımızın diğer arkadan gelecek oyuncuları, Doğukan gibi, Ufuk gibi, Hamilton gibi oyuncularımızın bize katılacağını da düşünecek olursak, o ki Veysel bugün döndü. Serdar geliyor. Daha rekabetçi ve daha kaliteli bir takım olma adına yolumuzu devam ettirmek istiyoruz. Ben tekrar oyuncularımızın kendileri için ve takımları için ortaya koydukları disiplinden dolayı teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkürler, kolay gelsin. Hocam.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil.
Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Sinan abi nasıl? İyi. Çok selam söyle. Hikmet abi. Merhabalar.
Hocamız açıklamalar olacak. Daha sonra sorularınız varsa sorularınızı alabiliriz. Buyurun hocam.
Ya maçla ilgili konuşmak istemiyorum. Çünkü bizim 5 haftalık giden kötü sürecimiz var. Biz de bu kulüpte uzun yıllar çalıştık. Hem rahmetli başkanımız hem de Murat başkanımızla. Yani çünkü kulübümüzün önünü açmak istiyoruz. İçeride ekibimizle beraber oturduk, konuştuk. Bir karar aldık. Daha başkanımızla görüşmedik ama biz kararımızı şimdiden de açıklamak istiyoruz. Canlı yayında da aynı şeyi söyledim. Biz bugün itibariyle Gençlerbirliği Kulübü'nde biz teknik kadro olarak görevimizden ayrılıyoruz. Çünkü kulübümüzün önünü açmamız lazım. Kulübümüze zarar vermememiz lazım. Bundan dolayı da ben hepinize teşekkür ediyorum. Maçla ilgili de kazanan takımı kutluyorum. Hakem arkadaşları tebrik ediyorum. Artık konuşacak fazla bir şeyimiz yok. Bundan sonra ben hem Gençlerbirliği'ne hem Antalyaspor'a da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.